Tarım Analiz programına hoş geldiniz. Ben İrfan Donat, her çarşamba olduğu gibi karşınızdayız. Bugün tarım piyasalarına biraz Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nın penceresinden bakacağız. Tarım emtia fiyatlarının seyri, lisanslı depoculuk, Ürün İhtisas Borsası'nın yapısı, işleyişi ve sektöre etkileri gibi başlıkları konuşacağız ama bunları konuşurken e, kamuoyunda bazı eleştiri konuları var TÜRİB'le alakalı. Onlara aslında biraz değineceğiz. Hani TÜRİB tarımsal emtia fiyatlarında artışa neden oluyor mu? İşte tarım dışından yatırımcıların e, TÜRİB'de ELÜS alım satım yapması doğru mu? E, lisans depoculukta stokçuluk yapılıyor mu gibi böyle e, hem sorular var hem eleştiriler var. Biraz o konuları muhatabıyla konuşalım. Birebir muhatabına soralım istedik. Ankara stüdyolarımızdan bize bugün konuğumuza eşlik edecek Türkiye Ürün İhtisas Borsası Genel Müdürü Ali Kırali ile birlikteyiz. Ali Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İrfan Bey.
Şimdi Ürün İhtisas Borsası kurulurken, kurulduktan sonra ikinci yılında sizinle zaman, farklı zamanlarda yayınlar yaptık. Dolayısıyla hem e, TÜRİB'in e, yapısı, işleyişi, sistemin mantığı, hem lisanslı depoculuk hem ELÜS piyasası gibi konuları çokça değindik ama isterseniz eleştirilere geçmeden önce şöyle bir genel bir giriş yapalım. Belki bizi izleyenler arasında hala TÜRİB'i bilmeyenler, tam manasıyla tanımayanlar olabilir. Hani lisans depoculuk nedir, ne işe yarar? TÜRİB'in buradaki pozisyonu nedir? ELÜS, yani elektronik ürün senedindeki işleyiş sistem neyi anlatıyor? Biraz şöyle bir giriş yapalım. Sonrasında o merak edilen ya da eleştiri konusu olan soruları size soracağım.
Tabii İrfan Bey. Ee, sistemi şöyle özetleyeyim. Ee, öncelikle bizim borsamız lisanslı depoculuk sisteminin üstünde duruyor. Yani altta e, lisanslı depoculuk sistemi var. O, o yüzden sistemi anlatmaya oradan başlamak lazım. Lisanslı depolar devletin e, denetim ve kontrolü altındaki son derece modern teknolojiyle, son teknolojiyle inşa edilmiş, e, ürünlerin sıhhi şartlarda minimum fireyle saklandığı e, özel sektör yatırımları, yani büyük bir kısmı özel sektöre ait. Ülkemizde iki yüz yirmi iki şube ayrı lokasyonda yüz elli yedi lisanslı depo işletmesine ait depolar bulunuyor. Bunların hani büyüklüğünü hububat rekoltesiyle oranlarsak sekiz nokta üç milyon tonluk bir kapasite söz konusu. Ülkenin de hububat rekoltesi yıldan yıla değişmekle birlikte aşağı yukarı otuz beş milyon ton civarında. Yani teorik olarak hububat rekoltesinin dörtte birinin depolanabildiği depolardan bahsediyoruz. Ürün İhtisas Borsası'nın fonksiyonu ne? Bu depolardaki ürünleri çiftçi veya diğer üreticiler, tüccarlar, sanayiciler getirip bu depolara koydukları zaman bunun üzerine bir elektronik sertifika üretiliyor.
E, ve borsamız bu elektronik sertifikaların ürün depoda yer değiştirmiyorken e, alıcı ve satıcılar arasında yer değiştirdiği, alındığı, satıldığı platform. E, yani sistem kabaca lisanslı depolardaki e, depolarda ürünler depolanıyor, üzerlerine bir elektronik sertifika çıkarılıyor ve bunlar bizim borsamızda modern borsacılık kuralları çerçevesinde e, alınıyor ve satılıyor. E, ve yaklaşık olarak da hububat rekoltesinin dörtte biri bu depolarda. Teorik olarak da yıllık ülkede el değiştiren hububatın dörtte biri borsamızda el değiştiriyor e, diyebiliriz. üç yıl gibi kısa bir sürede ciddi bir mesafe kat edildi. elli milyar lirayı aşan bir işlem hacmine ulaştık toplamda. yirmi altı Temmuz iki bin on dokuzda ilk gongu vurduk ve işlemlere başladık borsamızda. elli milyar lirayı aşan bir işlem hacmi, yirmi milyon tonun üzerinde ürün el değiştirdi borsamızda. yüz yirmi bine yakın çiftçi, tüccar, sanayici ve diğer yatırımcılar şu anda kayıtlı borsamıza doğrudan emir vererek işlem yapabiliyorlar. Sistemin kısa özeti bu şekilde.
Şimdi o zaman yavaş yavaş ben iyi kötü cevapları biliyorum ama şimdi kamuoyunda bilmeyenler vardır ya da kafasına sistem tam olarak oturmamıştır, yatmıyordur mantığı. O yüzden o eleştirileri biraz soracağım. Birincisi tabii tarımsal emtia fiyatları tüm dünyada yükseliyordu. Türkiye'de bir yükseliş söz konusuydu ki kısmen devam ediyor. Her ne kadar biraz gevşemeler olsa da zaman zaman. Şimdi baktığımız zaman hep stokçuluk tartışmaları gündeme geliyordu. Yani lisanslı depolarda stokçuluk yapılıyor diye. Şimdi bu e, mümkün mü, yapılıyor mu? Eğer yapılıyorsa burada devlet zaten stokçuluk tartışması adı altında birçok kuruma, sektöre e, zaman zaman denetimler yaptı. Zaman zaman işte soruşturma açıldı. Lisans depoların yeri yurdu belli, e, işletenler belli. Nedir buradaki tartışmanın konusu? Lisans depolarda stokçuluk yapılıyor mu? Yapılabilir mi?
<coughs> İrfan Bey, aslında <coughs> tartışma şuradan çıkıyor. Yani şu bilinmiyor, özellikle sektöre uzak insanlar tarafından. Yani tar, hububatın doğası gereği, yani tarım devrimi olup insanlar yerleşik hayata geçtiğinden beri bir döngü var. Bu döngü nedir? Hububat yılın üç ayında e, hasat ediliyor ama on iki ayı tüketiyoruz biz bu ürünü. E, doğal olarak o üç ayda üretilen şeyin on iki ayda tüketilebilmesi için e, hasattan sonraki dokuz ayda bir yerde depolanması gerekiyor. E, bu gayet doğal süreç. E, fiyatlardaki bu e, genel, yani son dönemde özellikle bizim tarım piyasasının dışından gelen bir takım e, dışsal baskılar nedeniyle arttıkça hani gözler buraya çevriliyor ve buradaki zaten ürünün on binlerce yıldır doğasında olan bu döngüdeki bu depolama işi eleştiri haline geliyor. Yani bu stokçuluk değil, dediğim gibi bu depoculuk ve yani tarım devriminden beri bu işin bir parçası. Yani bu doğal parçası yok edilemeyeceğine, bu, bu bitkilerin doğası değiştirilemeyeceğine göre Buradaki soru bu depoculuğu kim yapacak sorusu. Şimdi bizim sistemimiz en şeffaf, dediğim gibi fire oranları en az olan sistem, lisanslı depoculuk sistemi. Yani bir spektruma bakarsak depoculuk nerede yapılacak? En modern depolar lisanslı depoculuk sisteminde. Buradan spektrumun öbür ucunda e, toprağa gömmek var bu ürünleri. Hani e, herhangi bir depo bir çatının altında bile değil, bu da Anadolu'nun değişik yerlerinde son yıllara kadar uygulanıyor, hala da uygulanıyordur. Ve arada lisanslı depoculukla bunun arasında lisanslı olmayan depoculuk, kayıt dışı depoculuk, işte toprağa do, e, ürünü gömmeye kadar giden çeşit çeşit depoculuk var ve fire oranları da doğal olarak giderek lisanslı depoculuktan çıktıktan sonra e, artıyor. Yani burada bu depoculuktan vazgeçmek dediğim gibi ürünün doğası gereği mümkün olmadığına göre burada verilmesi gereken karar veya bu eleştirileri yaparken göz önünde bulundurulması gereken şey bu ürünlerin biz nerede depolanmasını istiyoruz. İklim krizi, işte kuzeyimizdeki maalesef iki büyük e, ihracatçıdaki dünyanın tahıl ambarında çıkan savaş gibi dışsal nedenlerle e, ciddi şekilde ürün fiyatlarında artış var. E, bir e, kıtlık şu anda yok ama iklim krizi nedeniyle gelecek sene, ondan sonraki sene ne olacağını bilemiyoruz. Bu şartlara hangi depolarla biz girmek istiyoruz gerçekten? Zor zahmet üretilen bu ürünleri biz nerede korumak istiyoruz? Soru bu. Ee, yani maalesef daha şeffaf tarafı olduğu için piyasanın lisanslı depolar, yani göz önünde ne varsa o eleştiriliyor. Garip bir şekilde ve lisanslı depolar stokçulukla veya buna yardım ve yataklık ettiği tırnak içinde suçlamasıyla karşı karşıya kalıyor. Oysa ki bu ürünün az önce rakamları verdim. Dörtte üçü lisanslı depoların dışında depolanıyor. Yani buralarda neler oluyor? Aslında buralara bakmamız gerekiyor bizim. Hangi fire oranlarıyla kim elinde tutuyor? Nasıl alıyor, nasıl satıyor?
Evet.
Bunları hiçbir şekilde görmediğimiz bir piyasanın dörtte üçü var. Orayla ilgili hiçbir şey söylenmiyor. Varsa yoksa lisanslı depoların e, tırnak içinde stokçuluğu konuşuluyor. Ya gerçekten enteresan. Herhalde meyve veren ağaç taşlanır mı diyelim e, ya da fazla göz önünde olmanın handikapları mı diyelim. Ama az önce bahsettiğim spektrumda bence bu şartlar altında ürünlerimizin e, olmasını istediğimiz yer lisanslı depolar olmalı.
Zaten şunu da altını çizelim. Devlet başta olmak üzere bu sistem destekleniyor. Yani devlet hem ürünlerin lisans depolara taşınması hem orada korunması süreçte de teşvikleri var bu arada. Nakliyeden tutun da işte kira teşviğine kadar.
Aynen.
Onu da belki altını çizmek lazım. Şimdi dediğim gibi bu tartışma yapılırken e, TÜRİB de e, hedef tahtasındaydı.
Kesinlikle.
Tarımsal emtia fiyatlarının artışından TÜRİB sorumludur gibi e, söylemler de vardı kamuoyunda. Tabii şimdi haftalık olarak bültenler de yayınlıyorsunuz. Siz bir endeks de oluşturdunuz, oluşturdunuz geçen yıl itibariyle. Orada bakıyorsunuz mesela yıllık bazda her haftada şeyler geliyor. E, hareketler, fiyat hareketleri geliyor, değişim geliyor. Mesela TÜRİB arpa endeksi son bir yılda yüzde otuz iki buçuk gibi bir artış var. Buğdayda, ekmeklik buğday tarafında endekse yüzde yetmiş ikinin üzerinde artış var. TÜRİB tarımsal emtia fiyatlarında özellikle yani işlem gören, endekste işlem gören kategorilerde fiyatları arttırıyor mu? Böyle bir etkisi var mı?
E, ya cevap hayır. Hani sonunda söyleyeceğim, başta <laughs> söyleyeyim İrfan Bey, ama hani bunu bir e, analitik e, şeye oturtalım isterseniz. Rakamlarla konuşmak istiyorum. E, ya öncelikle yine başta verdiğim rakam. Türkiye'deki hububat piyasasının sadece dörtte biri, biri e, Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nda işlem gören. Yani işlem hacminin dörtte biri burada. Çünkü lisans depolarda dörtte birini depolayacak kapasite var. Dörtte üç dışarıda. Şimdi dörtte, bu dörtte birin dörtte üçün fiyatını belirlemesi hani gerçekten e, çok akıl kârı değil yani. Hani piyasanın geri kalanında bu fiyat belirleniyor. Hatta e, piyasanın geri kalanından da öte aslında yurt dışından biz e, fiyatı e, dikte olarak alıyoruz. Neden diyecek olursak, yani mesela buğdayda üretimle tüketim başa baş ülkede, ama tüketimin ötesinde bizim bir de gıda sanayimiz, yem sanayimiz, makarna sanayi, un sanayi gibi e, ürüne ihtiyacı olan e, ve aldığı ürünü işleyip e, ihraç eden çok ciddi büyüklükte sanayilerimiz ve sektörlerimiz var. Bunları da hesaba katınca, yani tüketim artı içerideki üretimi, e, ihracata yönelik üretimi hesaba katınca e, ülke ihracatçı bir ülke. Yani bu ikinci kategoriyi bizim üretimimiz karşılamıyor. E, bu aradaki e, fark da doğal olarak yurt dışından ithalatla karşılanıyor. Ve bu nedenle de sonuçta marjinal olarak fiyatı belirleyen yurt dışındaki fiyatlar oluyor. Bu açıdan baktığımız zaman hani TÜRİB ürün fiyatlarını yukarı çekiyorsa biz ya yurt dışı piyasalara göre, yurt içindeki benzer piyasalara göre fiyatlarımızın daha yukarıda olması gerekir. Bunu sürekli olarak izliyoruz. Bir kere yurt dışı fiyatlarla kıyasladığımızda dolar bazında yani yüzde altı yediden yüzde otuza kadar varan ürününe göre iskontolu ürün ihtisas borsasındaki fiyatlar. Ve Türkiye'deki diğer ticaret borsaları da aynı şekilde. Bunun nedeni de tabii ki T M O'nun regülatör rolü, yani bu fiyatların fazla yurt dışı fiyatlara yaklaşmasını engelleyen şey T M O'nun tabiri caizse piyasanın gayet iyi tanıdığı sopası. Çünkü istediği kadar ithalat yaparak iç piyasayı istediği fiyattan verebilecek bir piyasa regülatöründen bahsediyoruz. Bunu bir kenara koyuyorum. Yurt dışı fiyatların kesinlikle üstünde değil, hatta ciddi iskontolu işlem görüyor borsamızda. Peki yurt içindeki e, muadil borsalara bakalım, ticaret borsalarına. Burada da aynı şeyi görüyoruz. Ya bu kadar büyük bir iskonto değil belki ama ya aynı fiyatlar geçiyor ürün ihtisas borsasında veya daha düşük fiyatlar geçiyor ki çoğun, çoğu zaman o borsalara göre bizdeki ürün fiyatları daha aşağıda. Şimdi fiyatlarla ilgili olarak En düşük fiyatların geçtiği borsa biziz ama burada fiyatların yukarı çekildiği iddia ediliyor. Ya bu mantık hatasını e, görmemiz gerekiyor. Bir ikinci konuda İrfan Bey, e, belki siz de soracaktınız ama işte bunu yapanların bir de sektör dışından birileri oldu.
Onu işte evet biraz açalım.
TÜRİB'in, Ürün İhtisas Borsası'nın bunlara...
Açalım. Şöyle e, elektronik ürün senedi piyasası, ELÜS piyasasında daha önceki programlarda çünkü hı hı.
Hı hı.
hatta aslında onu konuşmuştuk. Kimler buraya yatırım yapabilir? İlla tarım sektöründen olması gerekiyor mu? Çiftçi mi ya da tüccar, sanayici mi olması gerekiyor mu diye. Hayır, herkes yani belirli evraklar ve işlemler yapıldıktan sonra herkesin burada yatırımcı olabileceğini bahsettiniz ama fiyatlar artınca da bu tartışma konusu oldu. İşte avukatın ya da ne bileyim eczacının, mühendisin, inşaat, müteahhitin ne işi var tarım sektörü dışında burada yatırım yapıyor, alsat yapıyor. Fiyat zaten yukarıda, bir de daha fazla şişiriyorlar fiyatı, yukarı çekiyorlar gibi bir tartışma konusu vardı. Şimdi işin daha da ilginç tarafını söyleyeyim. Kamu tarafında da bu fikri benimseyen bir kesim olduğunu ben biliyorum bakanlıklar tarafında. Dolayısıyla oradaki durum nedir? Olması gerekir mi? Dünyadaki örnekler bize ne anlatıyor? Buradaki mantık neyi gösteriyor?
Tabii. Ya önce yine rakamlarla ben e, durumu ortaya koymak istiyorum. E, yani şu an depolarda bulunan ürünlerin, hani bu korkulan e, işte doktor, avukat, mühendis kimse bunlar, e, değişik şeyler, meslek grupları öne çıkarılıyor e, değişik sohbetlerde. E, ama e, bu, bu şehir efsanesinin diyelim e, korkulu e, aktörü olan bu tarım dışı, yani çiftçi, tüccar ve e, işte ilgili e, sanayiciler dışında birilerinin gelip burada ürünleri alıp fiyatları şişirdiği yolundaki bu sektör dışı şeyler, yatırımcılar şu an depolardaki ürünlerin sadece yüzde birini tutuyor İrfan Bey. Yani e, ve yine tekrar ediyorum, hububat piyasasının sadece dörtte biri bizim e, lisanslı depolarımızda ve ürün ihtisas borsasında el değiştiriyor. Yani yüzde yirmi beşin yüzde biri.
Yani yüz yirmi bin, yüz yirmi bin civarında yatırımcı var dediniz yanlış hatırlamıyorsam.
Yani
Oradaki dağılımda da mı şey e, tarım dışındakilerin payı az?
evet, kesinlikle çok çok az ama daha somutu, yani hani birileri kayıt yaptırmış olabilir ama hani söylenen şu ya, ürünleri bunlar tutuyor. Hı hı. Ki orada da çok az sayıları bu arada ama hani tuttukları ürüne bakalım. Yani ürün fiyatlarının yukarı gitmesinin nedeni bu insanlarsa yüzde bir, bizim piyasamızın yüzde biri, hububat piyasasının dört yüzde biri. Yani e, hani başka bir şey söylememe gerek var mı bilmiyorum ama bir piyasadaki ürünlerin dört yüzde birini elinde tutup fiyatları nasıl yukarı çekebilirler? Ee, yani ciddi bir e, sihirbazlık numarası yapıyor olmalılar ya da kimsenin keşfetmediği finansal bir e, e, mucizeye imza atıyor bu insanlar. Yani bir ürünün dört yüzde birini elinde tutup fiyatlarını etkileyemezsiniz. Yani e, İşte buralara bu şehir efsanelerinin yoğunlaşmak nedeniyle belki de e, e, ülkenin son yıllarda ürettiği e, bu iklim krizine, gıda krizine karşı en ciddi proje, ciddi bir kalkan olan lisanslı depoculuk sistemi e, ve ürün ihtisas borsası ciddi şekilde yıpratılıyor ama e, rakamlar ve gerçekler e, bunlar. E, yani biz mümkün olduğunca e, bunları anlatmaya çalışıyoruz regülatörlerimize de, bakanlıklarımıza da. Onlar da dinliyorlar ve anlıyorlar. Benim umuyorum, yani dediğim gibi yanlış yere bakarak, yanlış kararlar alarak yaptığımız bu ciddi yatırımı, devlet desteğiyle bugünlere gelen ama artık kendi ayakları üzerinde de durabilen bu sistemi e, dinamitlemeyiz umuyorum. Çünkü gerçekten yaklaşmakta olan iklim krizi ve başka dışsal şoklara, işte geçen sene savaş, seneye belki başka bir şey olacak. Bunlara karşı ülkenin gerçekten en büyük savunma mekanizmalarından biri bu şeffaf, lisanslı depoculuk ve e, adil ve e, denetim altında malların el değiştirdiği borsamız. E, bunlara gerçekten e, desteğin e, sürmesi gerekiyor. En azından kösteklenmemesi gerekiyor diyelim. Hani destekler tabii ki bir noktada çekilmek zorunda. Bir, belli bir olgunluğa da hem sektör hem borsamız ulaştı. Biz sonsuza kadar destek istemiyoruz. Ama dediğim gibi en azından e, piyasayı öldürecek e, veyahut da zarar verecek e, bu oluşturulan sektöre adımlar atılmasın. Bizim tek isteğimiz bu.
Son iki buçuk dakikaya da girdik. Şimdi sistem iyi kötü son üç yıldır işliyor. Yani üçüncü yaşına girecek diye biliyorum ben. Rakamları da siz yayının başında verdiniz zaten. Ee, dünyadaki örneklerden yola çıkarsak, hani biz de şu anda dörtte birini depolayabiliyoruz lisans depolarda ama bu sistemin artık ileri düzeyde olduğu, işlediği, gelişmiş ekonomilerdeki durumla karşılaştırınca önümüzdeki yıllara dair yol haritası nasıl şekilleniyor, hedefler neler? Son cümleler olarak da onları alalım sizden.
Tabii. Yani üç amacı vardı borsamız kurulurken İrfan Bey. Ya birincisi tabii ki ürünlerin az önce bahsettiğim gibi lisanslı depolarda depolanabilmesinin önünü daha da açabilmek. Çünkü bu pozitif bir döngü zaten, bu döngüyü üç senedir girdik. Nedir? Bu ürünlere kredi sağlanabiliyor bankalar tarafından. Çünkü bu depolar güvenli, şeffaf, her an gözlenebilir. Yani kredibilitesi yüksek bir üründen bahsediyoruz teminat olarak. Birincisi bunu sağlayabilmekti. Piyasada likidite sağlayarak, bankaların bu teminatı gerektiğinde kolayca parayı çevirebilmesini sağlayarak. Burada pozitif bir döngü sağladık. Çiftçilerimize belki daha çok kapının açılması gerekiyor bankalarımız tarafından. Devlet destekli krediler var. Bunların devam etmesi gerekiyor. Sıfır faizi dokuz aya kadar Ziraat Bankası'nın verebildiği. Bu birinci bacak. İkinci bacakta Ee, yani şeffaf bir piyasa ve çiftçinin bu kredilere ulaşabilmesi, çiftçinin finansmana erişimini kolaylaştırabilmek bizim için en önemli hedeflerden biriydi. Üçüncü bacakta tabii ki vadeli işlemler piyasası. E, piyasa, yani tarım ürünleri genelde emtia gerçekten çok dalgalanabilen, hani finansal piyasalara kıyasla dalga boyunun yüksek olduğu piyasalar ve dışsal etkiler işte iklim gibi, savaş gibi ciddi şekilde etkiliyor bu piyasaları. Burada bu hedge mekanizmasının kurulabilmesi için işleyen bir vadeli işlemler piyasasına ihtiyacımız var. Spot piyasayı yeterince derinleştirdikten sonra şu anda altyapı yatırımını yaptığımız bu vadeli piyasayı da inşallah önümüzdeki bir, bir buçuk iki sene içinde devreye almak istiyoruz. Üç ana amacımız ve ana hedeflerimiz bunlar.
Çok teşekkür ediyorum paylaştığınız bilgiler için. Daha çok soru var ama süremiz bu kadar. Belki önümüzdeki dönemde endekste çeşitli ürün, ürünlerin çeşit sayısı artacak mı ya da işte gelecek yıllara dair o hedefleri biraz da dünya karşılaştırmalarıyla konuşuruz diye umuyorum. Bugün Türkiye Ürün İhtisas Borsası Genel Müdürü Ali Kırali ile birlikte tarım piyasalarına biraz daha lisanslı depoculuk ve ELÜS sistemi üzerinden bakmaya çalıştık. Kafalardaki soru işaretleri ve eleştirileri en azından muhatabına sorup yanıtları da sizlere aktarmaya çalıştık. Her hafta olduğu gibi önümüzdeki haftada salı ve çarşambaları yine karşınızda olacağız. Akıllı Tarım ve Tarım Analiz'de. Şimdilik hoşça kalın.